Merhabalar arkadaşlar, Programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammed.
Ben Mervan.
Ve bugün kaldığımız yerden HEXXİT'e devam ediyoruz. Değişik oldu. Böyle yapmıyorduk hiç ama olsun.
<laughs> Aynen.
Yepyeni bir X daha karşınızdayız diyelim yine.
Evet beyler, eee, evi değiştirdik.
Ee, de bayağı bir değiştirdik diyelim. Ee, daha Mervan'ın fikriydi böyle bir şey yapmamız. Video dışında böyle tam e, son bölümü bitirdiğimizde şöyle bunları yaptık, böyle e, chestleri ekledik şöyle. Birkaç chest ekledik.
Aynen aynen.
Chestlerin yerlerini şöyle yaptık. Burası yemek chest'i, burası falan filan böyle.
Aslında yerlerini ezbere bilmiyoruz ama olsun.
Ben ezberledim ya.
Ha, okey.
Ha. Burada birkaç fırın falan filan. Ve yukarıda da yataklarımız var. Ben o köşede, ben bu köşede veya tam tersi, her neyse. Falan filan yani. E, şu tarafa bir tane meteor düştü az önce.
Aynen.
Server'ı açarken Mervan yoktu şu tarafta.
Bir bakalım abi, ben göremedim.
Oraya doğru gidelim. Ben hiç gitmedim oraya. Bakmadım. Böyle çok ışık, ışıklı ışıklı parlıyordu. Çok oplu.
Bu arada ah beyler şey yapacağız. Eee, bugün de eee, kale kaleye gideceğiz.
Bir sonraki bölüm belki şey yaparız. Ee, evimizi falan güzelleştiririz de buraya düşmüştü abi. Nerede ya?
Nerede oğlum?
Allah Allah.
I don't see anything man.
Yukarılarda mı acaba? Bu arada şey yaptık. Cloud bot, bot yaptık. Ee, çıkardığımız itemlerle beraber.
Aynen aynen. Uç...
Uçmuyoruz da işte zıplıyoruz böyle.
Aslında uçmanın yollarını s- bahsetmişsiniz de. Eee
Onlar için çok fazla şey. Meteor taşı falan lazım onlar için.
aynen. O bu arada şey, benim o mağaradan bulduğum bir sürü şey vardı ya hani, e, hepiniz söylemişsiniz sağ olun. Onun zırh falan yapılıyormuş ancak bütün itemleri üzerime çekiyormuşum onunla. Meteor çiple.
Hı.
Ee, bütün itemleri üzerime çektiğim için de birazcık şeymiş. Sinir bozucuymuş. Ancak ben bir şey yapacağım şimdi bununla.
Yani en güzel zırh oymuş yani.
Silah yapacağım abi ben.
Ee, ben ne yapayım?
<laughs> Dur.
<laughs> Bakayım.
s- e, büyük silah nasıldı kanka?
Ee, bir tane çubuk sol alta. Bir de ee, her yere koyacaksın.
Hı hı.
Sağ alt ve sol üst, üstte hariç. Yanlış iyi söyledim mi? Ha, yapabildin mi?
Ee, yaptım da olmadı.
Olmuyordur demek. Normal bir kılıç yap.
Ee, tamam normal bir deneyeyim.
Ya da onları zırh harcarız bence. Şey yapma.
Bu ne lan? Ana yeni bir tane şey buldum ama neyi bilmiyorum. Kanka yalnız kılıç da yapılmıyor. Ne oluyor lan?
Hehehe. <laughs> Ben yaptım.
<laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Em Emerald yaptım biraz.
Neyse bu tamam, bunları zırhta yaparız da. Çubuk da nerede? Hah.
<laughs> Hala ezberleyememiş.
<laughs> Abi şeyler. Ih! Ben hala fakirim bu konuda.
Şuraya. <laughs> Vallahi standart, standart tip oynadıktan sonra şimdi böyle fazla yemeğim var ya.
Neyse tamam.
<laughs> Bu yemekte adaya gidesim geldi.
<laughs> Aynen. Tamam o zaman gel o işaretlediğimiz kaleye doğru gidelim abi.
Ne tarafta? O tarafta mı? Dur bekle bir saniye.
Aynen bu tarafta.
Blok almadık, hiçbir şey almadık, bekle.
Pardon, bu taraftaymış. Bloğa gerek var mı ki ya, uçabiliyoruz.
Blok almadık. Gerekebilir abi biraz. Ben aldım. Ee, yeter bunlar bize şimdilik.
Tamam o zaman şu tarafta.
Birazdan meşale alayım abi. Video karanlık bir yer olursa falan filan.
Tamam. E, bu arada beyler yaylara da infinity bastık, sınırsız ok.
Aynen. Ben şöyle bastım. Mervan da sadece Infinity bastı. Ben daha fazla bastım.
Aa.
<laughs>
Yellow Coco Boko. Yay!
Ko Koko <laughs> Koko Boko dedi.
<laughs>
Koko Boko.
Oh my god.
Ee, Koko Boko'nun ismi tamam mı? Karışamazsın.
<laughs> Tamam yani.
<laughs> Allah Allah.
Onları evcilleştirebiliyorsun. Sü- onları sürebiliyorsun.
İsmini istediğim gibi koyarım.
İsmini verebiliyorsun.
Uçurabiliyormuşuz da hatta biliyorum.
Ha.
Ya şey, Ukap Gaming'in hex'inde görmüştüm onu.
Ne taraftaydı arası ya? Ben de
Burada ayrı mı lan şunlar? Bilmiyorum, garip bir şey var orada. Bir tane ayı, ayıcık dostumuz var. Geldim ben kaleye.
Abi benim işaretlerin hepsi gitmiş.
Allah Allah.
Sen hangi kaledesin kanka?
O bizim en son girdiğimizin daha ilerisindeki işte.
Tamam, oraya bir checkpoint yapayım ben.
Ee, acaba şunların içerisinde bir şey var mı? Bu arada ben iron kazmama hiçbir şey koymamışım. Bu neyin kafası?
Ben de koymadım. Ben de koymadım. Ya bir de zaten çoğunuz e, level bas, basın abi oyunun kendisi demiş. Ba- bazılarınız da basmayın demiş ama basın olayı daha fazla, daha öncelikli olduğunuz için basmayın diyenlerden özür diliyoruz yani.
Aynen. <laughs>
Hem de zaten oyun cidden zor. Bir de şey varmış.
Ya zaten abartmadan bastık.
Eee abi C T R L basıp basıp kaçmayı düşünüyorum. Şey, Enchantment Table'da da istediğin kadar şey basabiliyor musun? Ama levelini alıyor da istediğin kadar istediğin şeylere basabiliyor musun?
Aynen. Aynen.
Rastgele değil yani.
I know man.
Ne, ne taraftasın?
Ee, kalenin hemen girişindeyim.
Ha dur, bu şey bizim gittiğimiz kale. O, onun tam bir karşısında bir tane daha var. Üstü kırmızı değil mi map'te?
Aa, üstü kırmızı işte onun işareti değil mi kanka?
Hayır, üstü kırmızı bir tavan gibi bir şey var değil mi?
Aynen aynen. Geldiğin zaman görürsün.
Hayır.
Oo, of, oyun drop, oyun güzel droplandı.
Ya ben zaten önceki bölümde kasmanın sebebi zaten Nvidia ile girmemiş olmam. Intel ile girmişim. Nvidia ile girince zaten direkt yüz F P S falan çıkıyor.
Aynen aynen. Benim de aynı durum. Geldin mi? Heh, gel.
I'm here motherfucker. <laughs>
Ya ne diyorsun oğlum sen?
Bunlar güzel şey kelimeler Mervan.
Oyun sende de droplanıyor galiba.
Yo.
Allah Allah. O biraz takıla takıla ilerledin.
S A özlediniz mi bizi? Tövbe estağfurullah.
LOL.
İyi ki torç almışım.
Yay.
Zombi ne arıyor lan burada? Bana vurma Mervan. Takımız.
I'm sorry man.
Bu zombiler ne arıyor burada?
Oha. O, lan bunların hepsi Katniss.
<laughs>
Ah. Ne vuruyorsun lan köpek?
Ta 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 ta. Sen, sen, sen de katlısın Mervan.
Wait. Ma makro basma, makro basma.
Evet, faremin sesini duymuyorsun galiba şu anda. <laughs>
Ya vurmasana, bir yemek yiyorum burada.
Ya. I will find you and I will kill you. Ta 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 ta. <laughs> Şöyle fight'ı özlemişim ya.
Hadi bismillah. Oh. Aynen ama ya oğlum şu canavarlar olmasaydı daha rahat edecektim.
Aa, boss var.
Yine mi boss?
Sende particle'lar açık mı kanka? Sen senin videoda gör, gözükmüyormuş particle'lar.
Allah Allah. Optifine'dan kapalı olabilir otomatik olarak.
Benim açık yani.
Yani ne demek istiyorsun sen şimdi?
Hayır yani şey, boss olduğunu anlayabiliyorsun. Onu, onu demeye çalışıyorum. I will save you.
Aa. Thanks bro.
Önemli değil bro. Her zaman.
Hmm.
O okçu bende. Senin arkanı kolluyorum kanka.
Bak. Tövbe estağfurullah. Ne arkamı kolluyorsun? Arkamda kaç tane şey var burada.
<laughs> Seni vurdum. <laughs>
<laughs> Of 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 of.
Hı! Oha! Havada vurdu. <laughs>
Oo, air shot.
Oo, aa burada şey var.
Oh. Kanka pa-
O ne lan? Aa, Enderman var.
particle'ları açacağım ancak izin vermiyorlar.
Boş ver, boş ver.
<laughs> Bu arada beyler o meteor çiplerden meteor çiplerden hangi ne taraflarına dizerek şey yapılıyor onu da söylerseniz eğer.
Abi parmağım yoruldu. Vurma. Abi neyden bakarız ya?
Ha doğru, orada da yazıyordu. Ben hala ona alışamadığım için. I, pro I protect you bro.
Alışacaksın bra. Şey, alış, al, alıştıra, alıştıracağım seni.
Ha, ha! Bu ne?
Yine o çekiyor seni değil mi? Spider-Man geldi.
Ya yine mi gerizekalı Spider-Man?
Hepsi, hepsi sana sataşıyor. Arkandaki okçu beni öldürdü mü?
Oh, sorry.
Ya, <laughs> ya, ya, ya öldüm öldüm.
<laughs> Ya niye içime giriyorsun, ben onu anlamıyorum ki.
Al.
Oh.
Pardon.
Oh. Ölüyorum.
Bak boss'u senin için öldürdüm. O karşındaki boss'tu. Oh, item çıktı.
Ben anlamıyorum.
Aldım direkt onu.
Sorry.
Bilerek yaptığını biliyorum. Aa. Ya, ya. Tövbe estağfurullah, arkamda neler varmış.
Oğlum üç kalp.
Minecraft taktiği.
Ya iki buçuk kalp.
Lan, lan göremiyorum, önümü göremiyorum.
Lan ölüyorum. Lan gidin.
Lan önümü göremiyorum, ölüyorum.
Ah. Lan ölüyorum. <laughs> Ölüyorum. Lan bir, bir buçuk kalp.
Harbi ölüyoruz yani. Ah, tamam kendime geldim. <laughs> Senin bir buçuk kalbin var.
Ah. Gidiyorum. Abi o neydi öyle?
I will say. Lan bu zombi ne arıyor burada? Tek atıyorum sana, sen git.
Particles'lar nerede? Details'te miydi?
Detay işte. Aynen. Ha, animation, animation'da da var. Abi şu itemlere bak. Of of of, ne ganimet çıktı.
Oğlum burada hiçbir şey yok. Details'te yok. Animation'a bakayım.
Particles all yap.
All yaptım. Ama Details'te bir şey yoktu.
İşte hatırlamıyorum yani. Ya bohta çıkabilir kanka. Bunlara alışmalısın.
Yalnız var ya. Oha.
Kanka biraz bekle. Baya bir itemim var benim.
Aa, oha benim de çok varmış. Bu ne biçim kafalık lan? Oha.
Lan zombi git lan sen. Aa, tek atamadım.
Çok çok ilginç bir kafalık çıktı bana.
Ne taraftasın? Heh. Bak bende ne var?
Altı.
Shield.
O ne lan?
Ee, şey.
C S bir altıdaki korumalığa benziyor.
<laughs> Aa bir de bu çıktı.
<laughs>
Bu da çıkmış. İki tane kalkanı var. Hangisini istiyorsun?
Ben de şuna bakacağım.
Ha bunlardan sen kimsin oğlum ya?
Kanka ba- bir bana bakar mısın? O ne lan?
Abi tipe bak. Çapulcu. <laughs>
<laughs> Ha, çok şekilim.
Ay ben abi zırhlarım bitiyor benim yalnız.
Oha benim de çok azalmış.
Ben şöyle abi di, di, koyuyorum direkt şeyi çantama, itemlerimi.
Aynen abi, çantaya göm.
Diz gitsin bra. Ay sen şurada dur, sonra kafam karışıyor.
Ee, abi bir gelmeyin.
Ya ben seni korurum bra.
Thanks bro.
Önemli değil bra. <laughs> Biz Hex'te böyle şey evcilleşiyoruz sanki.
<laughs> Abi.
<laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Okey.
Hatır mısın? Hatır mısın? Yukarı gidiyoruz gel. Tık sık sık.
Al işte ya. Gene hayvanlaştı.
<laughs>
<laughs>
Ara sıra olması lazım Mervan.
Yes!
Lan arkamdan Enderman geldi. Chest, chest benim. Chest, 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 chest. Yemekleri alalım yalnız. Yemekler harbi yemeğimiz az. Onu bir, bir önceki ben fark ettim.
Aynen yemek al abi.
Her yemeği almamıştım. Öyle anladım.
Kanka yalnız çaktırma. Ee, otuz bir tane elmam var. Yep.
Fucking rich.
Chest. Bunlar ne? Aa, garip bir chest var burada.
Chest. O bir aynen.
I- Iron chest'im oldu.
Aynen reinforced iron chest. Ben ok buldum kanka.
Interesting.
<laughs> Ulan!
<laughs>
Nereden çıkıyorsun lan sen? Korktum.
Kanka fırınları da kontrol et. Fırınlarda kömür var. Kömürleri alırız.
Aynen kömür de. İyi.
Chest. Oha ya. Her çeşit yay var bu chest'te.
Bakayım. Ben de bakayım.
Dur. Abi al sen de kalsın o zaman.
Oha bir sürü yay. Oh.
Hepsi çıktı. <laughs>
Kanka. Abi Legia Bow. Abi üçer tane birden atıyorum.
O hangisi? Oha.
Bak Mervan arkandaki oklara bak. Ay pardon bak.
Oha. Abi çok iyi.
Legia Bow. Abi çok iyi.
Aa!
Benim kristal bow'u sana vereyim istiyorsan kanka.
Ya ya ben çıkardım o üçlüyü, ben istiyorum.
Al tamam. Kıyam olsun ben kendim yaparım.
<laughs> Let's go baby. Baby.
Ta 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 ça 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 ça.
Baby.
<laughs> Ya ben şöyle X beni korusana be.
Dur bakayım. Oh my shit. Çok iyi. Koruyorum.
Çok koruyorsun değil mi şu anda? Heh.
Yep.
Arkamdan şey vardı çünkü. İyi örümcek sesi.
Örümcek sesi var da.
Gel.
Kanka bende bir şey var. Wind Essence diye bir şey var.
Onlar esensler, onlar lazım olacak bize kanka. Onları sakın. Onları hep sakla yani.
Yay.
Onları sonra çok arayacağız diye biliyorum. İnşallah aramayız.
Aynen. Abi yalnız var ya harbi harbi c Ca
Bow spam. Kanka yayını kullan, yayını. Bana Infinity bas.
ya bir gidin be. Of abi görüntü çok şekil. Yalnız adam her şeyimi engelledi ya.
Aynen aynen.
Die assholes.
Infinity bastın mı?
Uf be. Yok basmadım çünkü bende hiç çalışmıyor.
Hala çalışmıyor mu?
Yep. Abi üçer üçer vuruyorum.
Ver ben sana bir Infinity basayım o zaman.
Ah.
Bana
Infinity ya da dayanıklılık da basabilirsin, kırılmazlık.
ya
Aa, Enchantlı Iron Chestplate falan buldum. Neymiş? Blast Protection dört. O neydi?
e, patlama koruması falan filan.
Önemli değil.
Aa, sadece Infinity bastım. Daha basayım mı? Başka bir şey istiyor musun?
Ya ben kendi level'larımla bu arada birbirimizi öldürmeyelim. O level'ları istiyorum çünkü şey kırılmazlık basmak istiyorum.
X'ten bas. <laughs>
Abi şey e, X'te sadece bir tane basabiliyorsun.
Nasıl yani?
E, X'te sadece
Örümcek, arkanda örümcek var.
e, yani her büyüden bir tane basabiliyorsun. Aynı anda bir sürü büyüyü basamıyorsun.
Kırmızılık yok zaten abi X'te.
Aa.
Kanka yalnız çatıya ulaştıkça ortada garip şeyler dönüyor.
Bekle bekle bekle.
Chest alıyorum.
Ben bir e, envanterimi düzenleyeceğim yine.
Abi elli dört tane elmam oldu.
Benim envanter yine G G oldu.
Hadi dur ben de düzenleyeyim bari.
Sana ihtiyacım yok.
Ee, şunu aç. Yalnız benim çantam da doldu ha.
Benim bir sürü okum oldu. Ee, aldın mı chest?
Okey.
Almışsın. Gel gidelim.
Dur bir dakika şuraya. Tamam bir şey almayayım. Gidelim.
Nereden çıkıyor yalnız? Ha, gel gel.
Bilmiyorum, şu ortaya geçmemiz lazım. Ortada parti art gibi gözüküyor.
Geliyor musun?
Işıklı mışıklı geliyorum.
Sen onu al. Lan sen onu adamı sana bırakmıştım.
<laughs> Ne bileyim unuttum.
<laughs> Bak bakayım chest'te ne var. Oh, oyun dondu. Hmm.
Şunu alayım. Şunları alayım. Thanks.
Gereksiz. O kadar şey yok.
Hmm.
<laughs> Abi.
Oh my shit man.
Boss spam.
Abi hem de ne spam. <laughs>
Abi. <laughs> Bana çalmadan beni vuruyorsun ya.
Abi ister istemez üç tane gidiyor yani.
Boss o, dikkat et. Bak şu boss. Görüyor musun? Bak boss'u öldürdüm. <laughs>
<laughs> Göremedim. Arkamı döndüğümde ölmüştü. <laughs> Lan.
Oğlum bunlar ezik ya. Bunlar canımızı götürmüyor bile.
Abi Allah'tan ki götürmüyorlar ha.
Ha götürsünler, öyle daha eğlenceli oluyor. Ha yay aldım.
otuz, otuz bir levelim. Yay.
Ben otuz dört. Gel.
Abi şu ortaya nasıl geçeceğiz ya?
Ot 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 ot. Yukarı çıkıyoruz işte abi. Ne çıkıyor?
Yemekler. Abi hayvan gibi yemeğim oldu.
<laughs>
Ya şu anda ömür boyu yetecek kadar yemeğim var. Elmam var özellikle de. Sen onu al.
Abi o da bakayım chest'te ne var.
Çok da güzel şeyler yok.
Aa şey ee, tabanca.
Re Aynen revolver'ım oldu.
Ama onun, onun şey yapmak zor. E, mermi. Diye biliyorum.
Dur bakayım mı?
Aa çok değişik bir şey buldum. Bak.
Za benimkine benziyor.
Aa Hex'in logosu var ya bu.
Ha, uy.
Day. <laughs> Diamond abilere geldik.
Aa, tabancam çalışmıyor.
<laughs> Mermim var mı ki oğlum? Kanka bu benim. Bak Diamond setleri karıştırma.
Kes lan. Ih.
Ben karıştırdım. <laughs> Neyse her neyse.
Evet fark ettim.
Ta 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 ta.
La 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 la.
<laughs> Abi.
<laughs> Abi envanterim doldu.
Tamam en yukarı geldik. Bak boss'u görüyor musun bu sefer?
Oh my shit. Hangisi?
Bak bu benim daldım. Aşağı attım.
Yo hala diğerleriyle aynı gibi gözüküyor.
Yakından oku atmayı istiyorsan öldürürler seni sonra.
Ya bir gitti fuck off olsunlar onlar. Sorry.
Kanka yanlış kişi. Aa parmağım vardı. Sen bir kapışan ara, ben yemek yiyeyim, ben dinleneyim biraz ya.
<laughs> Ya. Her zaman hayatını kurtarıyorum yeter be.
Yalnız burası pa parti hard.
Abi ben şuraya bir item atayım mı? Bir korusana beni.
Ne koyacağım ya? Ben uzaktan uzaktan öldürürüm bunları.
Yerim fire protection abi. At şunları ya.
Şeyleri atma. Ee, Essence.
Abi sen aşağıdaki spawnları kırmadın mı? Aşağıdan sürekli zombi gelip duruyor.
Karanlıktır orada, o yüzden geliyordur. Kanka hadi gel çabuk. At.
Ee, ne atsam diye bakıyorum ama.
Burada bir şey yok mu abi düzgün chest? Yukarıda, arkanda arkanda arkanda.
Aa! Düşüyordum az daha.
<laughs> Aa, diamond çıktı.
Okay, I'm I'm Oh my shit.
Dur bekle, çantama olabildiğince item koyacağım.
Get the fuck off.
Daha fazla item atamıyorum ben.
Abi yalnız üçer üçer vuruyorum onları. Üç kişi de aynı anda vuruyorum. <laughs>
Abi adam. Ben istiyordum o.
Abi çok güzel.
Ben ondan ben de yaparım aslında. Ama şimdi kristal istiyorum. Diamond çıktı mı? Oo.
Oo.
Zenginiz. Oha!
<laughs> Hıa!
<laughs> Lölölö.
Uf abi ne pes ya.
<laughs> Nereye uçtu?
Get the fuck off man.
Air shot. üç yüz seksen air shot. üç yüz seksen air shot.
<laughs>
üç yüz seksen. <laughs> Abi delirdi yine.
Fuck off. <laughs>
Ta ta ta.
Tut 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 tut. Yalnız abi o ortaya hala giremedik ha.
Ortada ben göremedim ki ortaya.
Abi nasıl göremedin ya? Aa burada bir şey var. Burada bir kapı var.
Bekle.
Evet abi içeride parti art. Okluyorum ben sadece.
Ta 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 ta.
Vay canına. Evet evet çok güzel. Araya aldılar beni.
Geber. Bak bu boss görüyor musun?
Evet abi boss gördüm.
Ha, Allah'a şükür.
Kızdan anladım ben.
O chest'ten ne çıktı? Bakmadım ha, yemek.
Oo bir sürü şey. Ah! Oh! Boss.
Geliyorum.
Boss'a bak.
Ya yine mi sen ya? Kanka aşağı gel, aşağı gel, bırak chest'leri.
Ya.
Abi Enderman boss'u bu.
Oh. Oh.
Ok atamıyoruz bunu, haberin olsun. Enderman olduğundan dolayı.
Ben de tam yanına diyecektim. Die asshole. Gerizekalı lan bu.
Parmağım yoruldu.
Aynen.
Basamıyorum.
Daha yarısına bile gelmedi.
Hadi. Kritik vur.
<laughs> Kritik. Dur zıplayarak kritik vurulmuyor bizde.
Dur parmaklarımı kıtlattı.
<laughs>
<laughs> Hadi sen de kıtlat, izin veriyorum.
Bu salak bir şey yapmıyor ki.
Sıkıştı. Ya bırakalım gelsin, bu ne ya?
Abi ölmüyor.
Biri biri vuruyoruz zaten. Ben bir de hızlandırırım burada.
Ya abi ölsene. Hadi abi.
<laughs>
Oh. Ya ne bi ne biçim vuruyorsun? <laughs>
Ya öl artık ya. Ha, ölüyor.
Yalnız hayvan gibi.
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Adam otomatik olarak abi biri çekiyor beni.
Abi beni de.
Düzeldi. Ha şeyi kullanıyor. Büyü.
Ne yapıyorsun? Ah!
Asa kullanıyor. Asa kullanıyor.
Lan!
Asa. Öldürdüm. Diamond block. Oh my god, chestlere bak. Oh my god. Sen o köşeyi al abi, ben de bu köşeden.
Oh my shit.
Bu ne ya?
Oh my shit.
Abi şey envanterim full.
Aynen abi benim de envanterim full. Full.
Full.
Full.
Oha büyük çanta.
<laughs> Oo, tamam. Güzel. Bir kale daha. Ama şu ortaya hala giremedik.
Dur bakayım. Ee, aldım her şeyi. Abi bayağı bir item var yalnız benim. Bir sürü diamond'ım falan var. Ve büyük çanta çıkardım baksana.
Abi benim de bayağı. Aşağıdayım ben, oraya gelsene.
Abi iki chest büyüklüğünde.
Oha.
Neredesin?
Aşağıdayım.
Ha! <laughs> Abi.
Gel şuraya, bir de şuraya girmemiz lazım.
Bayağı bir item yaptık, tamam. De bekle, yemek yiyeceğim.
Ah çantaya bak.
Yalnız var ya, o büyük şeyde acayip şeyler vardı ya.
Neydi?
Ee, Boss'ta.
Aşağı, aşağı mı ineceğiz?
Hı?
Hı. Gel.
İn, in gitsin abi.
Kanka burada şey var. E, lever var. Var.
Lever mı?
Ha. Bak basma daha.
Basayım mı?
Hayır. Dur bekle. Nereye gidiyor merak ettim.
Ih! Merak ettim acaba ne yapıyordu? Chest, ikili chest buldum.
Kırdım bile.
Emerald, Diamond, Iron, Diamond.
Ha ışık ışık şeysiymiş ya.
<laughs> Boş boşuna korktun.
Aa chest. Aa güzel bir şey daha buldum.
Abi burada bir sürü ikili chest var lan.
Aa dur benim büyük çantam var değil mi? Büyük çantama boşaltayım her şeyimi.
Bu ne lan? Four cloth chest plate var burada bir tane.
Ya dandik şey o. T S'den de.
Dandik mi bu?
Hmm.
Çok komik lan.
Geliyorum. Ne- neredesin?
Takılıyorum vallahi. Çıkış nerede falan bilmiyorum ama.
Aa chest. Aa, alırım sizi de.
Ana oğlum biz buraya çıkmıştık.
Bunu alalım.
Aa çıkış buradanmış. Ha. Demek böyleyim.
Bayağı bir şeyler bulduk ya.
Aynen güzel bereketli kale.
Hani güzelmiş kale. Başta beğenmemiştim. Terbiyesiz niye vuruyorsun ya? Sözümü niye kesiyorsun ya? Daha birbirlerini öldürdüler.
Ben şuradan aşağı iniyorum.
Yok hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Aşağı indim. Daha da aşağısı.
Yok.
Bak enchant, enchantment table buldum. Chest buldum. Nasıl yok lan?
Ama ben inmedim galiba, ondan olabilir. Ha sen buraya diyorsun.
Ya oğlum. Bak burada şey.
Enchantment table Allah. Oğlum gemi...
E,
Aa slime dedi. Slime ball topu çıktı.
abi envanterimde yer kalmadı.
Lan düşüyorum. Terbiyesiz sen kesin beni köşeye sıkıştırıyorsun.
Benim envanterimde hiç yer kalmadı.
Hehe benim büyük çantam var.
İyi atarım sana.
Yok lan almam. <laughs>
<laughs> Tamam burada bir şey kalmadı gibi gözüküyor. Abi bunun ne biçim zombiler? Müzik mi dinliyorlar bunlar? Burada müzik kutusu falan var. Zevkli zombiler. <laughs>
Abi. Tamam benim envanterim boşal boşaldı. Tövbe estağfurullah.
Okey. Daha fazla bir şey kalmamış burada.
Geliyorum aşağıya. Hı.
Okey, let's go.
Let's go.
Çıkış neredeydi?
Die motherfucker. Die motherfucker.
Çıkış neredeydi ha?
Nerede biliyor musun? Burada. Buldum.
I'm coming.
Troll.
Iı!
Bayağı bir hareketliydi ya. Ben de bu ayları öldüreyim.
Aynen.
Hı.
Aynen.
Za.
Sen ayıyı öldür. Ben de ayıyı öldüreceğim.
Tamam o zaman öldürüyorum. Ben yapacaktım bunu. <laughs> Öldürüyorum diyecektim.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Aa, o, aa okum. Ha okum yok aynen.
Abi acayip madenler var yalnız ya. Hmm. Güzel.
Hı.
Tamamdır abi. O zaman eve giderken bitirelim ha- ya videoyu.
Okey.
Zaten bir yirmi beş dakika kadar bir şey oldu tahminimce.
Aynen yirmi yirmi beş dakika bir şey oldu.
Aa, portal. Portal buldum.
Eee biz eve gidince zaten video dışında itemleri ayarlarız. Bir sonraki bölümde zaten ayarlanmış bir şekilde klasik devam ederiz videoya.
Hı hı.
Ee, bu izledi, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşçakalın.
Hoşçakalın. Şunu da koy.
Ee, meşale var mı?
Ha, buraya koymuşsun. üç tane var.
Bir tane versene.
Ya o adı da veririm, git.
Hayır abi, elime alacağım. Hayır! Lan bot gidiyor.
<laughs>
Git botumu durdur.
Gidiyorum.